Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Fenerbahçe Beşiktaş maçı yapıyoruz. Bunu kuzenlerimiz istedi.
Yusuf'la Eren'e buradan selam olsun. Beşiktaş, Fenerbahçe.
Arkadaşlar, Ben 35 abone olursam ben Beşiktaşlı olacağım.
Beşiktaş.
400 abone olursam da Fatih bana Beşiktaş forması alacakmış.
Arkadaşlar, Yusuf ve Eren'e buradan selam olsun. Onları çok seviyoruz.
Herkese selam. 32 yaşım var.
Arkadaşlar, bu arada gerçekten bu videoyu çekmek için çok uğraştık.
17
6 tane, 20 tane, 30 tane video çektik, olmadı. Eğer bu videoyu izliyorsanız olmuş demektir.
Livakovic başlattı.
Bir beğeninizi istiyoruz.
Arkadaşlar, bence siz de e-futbol oynayın. Çok güzel bir oyun. Ama bu Fatih'in gerçek hesabı değil.
Evet, bu ben Beşiktaş kadrosuyla oynuyorum. Arkadaşlar, bu arada güzel şut. Bu arada arkadaşlar, eğer ben bu kadromu çekmek istiyorsanız bu videoya bir güzel beğeni gelsin. Ya da yorum. Yorum atın, bir şeyler atın işte arkadaşlar. Ben gidip hemen hesabımı editlerde shop'tan bakıp gösteririm. Arkadaşlar, hesabım bu arada 3120. Gerçekten yüksek bir şey. Benimle hesap isteyenler de yazabilir.
Arkadaşlar, Biz bu evde sadece 3 kişi e-futbol oynuyor.
Arkadaşlar, Yusuf ve Eren bu arada tekrar yorum yazabilir. Onların yorumlarını yaparız. Sıkıntı yok. Siz de yorum yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yazın yeter. Biz yaparız. Biz yaparız yani. Bu arada geri şimdi olmadı.
Tadic.
Pas.
Senin pası Livakovic'in kucağına gitti.
Bu arada Masuaku vurdu. Uy! Mükemmel bir şut.
Mükemmel bir kurtarış.
Livakovic mükemmel bir kurtarış. Masuaku mükemmel vurdu. Bu arada gol! Gol, gol, gol! Gol! Arkadaşlar, golü görmediyseniz tekrar göstereyim. Bu arada Rebic, ne yapıyorsun be? Diyoruz resmen boksör. Dur, geçme Osman. Osman, bekle, geçme.
Geçeceğim ki.
Hayır, izleyiciler görmedi onu.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar, görmediyseniz geri sarıp bakalım.
Arkadaşlar, niye ben öyle yaptım söyleyeyim mi? Çünkü uzun olmasın diye.
Hayır, canı sıkılmasın diye bu arada. Rebic.
Yine güzel oldu.
Arkadaşlar Rebic'in arkasındaki Cenk Tosun. Benden görünüyor. Dondu şu an.
Arkadaşlar bu arada internetimizde bir sıkıntı var.
Geliyor.
Güçlendirici takacağız bugün. İnternet o yüzden bayağı bir kasıyor. Kusura bakmayın lütfen ya. Duvara doğru oynuyoruz resmen.
Arkadaşlar yarın da siz yorum yazmazsanız biz şey oynayacağız.
Kafadan Roblox falan oynayabiliriz. Roblox'ta falan görev verin arkadaşlar. Bir oyun söyleyin oynayalım. Bitirelim oyunu. Yani siz yeter ki isteyin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben önceki videoda şey.
Brawl Stars da var arkadaşlar. Brawl Stars da oynayabiliriz.
He. Neyse ben biraz Stars'ı bırakmıştım. Tekrar başladım. Fatih bana başla dedi. Tekrar.
Masuaku yine vurdu. Yine Livakovic. Masuaku ne yapıyor be? Gerçekten Livakovic de güzel bir kaleci. Fenerbahçe'ye nasıl geldi hala çok şaşırıyorum. Arkadaşlar bu videoyu çekmek için çok uğraştık ya. Gerçekten ama bu arada Rashica. Evet. Cenk Tosun. Fred. Rachid Ghezzal. Fred kaptırdı. Fred'e kaptırdı. Pas at. O zaman biraz paslı oyna bence.
He ya.
Paslı oyna. Ya ama ben kaybediyorum. Arkadaşlar internet kötü olduğu için işte böyle sıkıntılar olabiliyor.
Oh, yeter.
Lan pas at.
Gaming.
Pasa basıyorum olmuyor. Lan pasa basıyorum olmuyor ya.
Oh, hadi şuna vur. Fatih savunmaya geçme ya.
Osman düzgün vursana.
Savunmaya geçiyorsun.
Niye savunmaya geçeceğim? Sen vuramıyorsun diye adamlar geliyor. Yani bende bir sıkıntı yok.
Mert Günok'tu.
Adamlar penaltılara gidiyor.
Kaleci Mert Günok'tu.
Mert Günok seçti.
Yo.
Ne? Ben oyuncularımı değiştirdim ya. Bir dakika. Ya Amertey ne yapıyorsun ya? Edin Dzeko. Aa direkt.
Direkt çok güzel vurdu.
Koş. Koş. Koş.
Aa oyun dondu ya. Olmaz ki.
Hop.
First half is up and things are looking good. Let's hope for another good
Tamam Osman, ben daha golümü atarım, kazanırım.
Hayır.
Osman yeniliyorsa
<laughs>
zaten çok yenileceğim varmış.
Yani sıkıntı yok.
İzleyiciler ister ya. Eğlencesine oynuyoruz biz de.
Yenilsem de bir şey olmuyor ki.
Eğlencesine izliyor.
Sadece oyun eğlenceli. Kazanmak önemli değil. Eğlen yeter.
Wow. Arkadaşlar bu arada ben altyapıya gidiyorum. Altyapıda oynuyorum. Alanya Spor'da oynuyorum arkadaşlar. Alanya Diyarbakır'da.
Evet.
Diyarbakır'da Alanya Spor'da arkadaşlar güzel kulüp. Ben amatör ligine gideceğim. Okulu bırakacağım herhalde büyük ihtimalle. Öyle bir şey var.
Arkadaşlar ben de yazılacağım. Babam yazdırsa.
Osman da biraz küçük. Ama yine yaşı tutuyor.
Hayır ben
O da oynayabiliyor. Arkadaşlar bu maç biraz sıkıcı geçtiyse uzaktan bir gol atayım size. Sizin için.
The attendance for this match was 70,987.
Sizin için bir uzaktan gol atarım arkadaşlar. Gol atmıştım. Güzel bir gol atmıştım uzaktan. Çok uzak değildi ama. İşte iyiydi. Amartey açtı ortayı. Bir pası verdi tek. Al-Musrati aldı o topu. Al-Musrati vurdu.
pozisyon değişti ya. Olmaz ki.
Arkadaşlar bu arada yorumlara bir şey yazın ki biz video çekelim bu arada. Bu arada işte dediğim gibi arkadaşlar yorumlara bir şey yapın ki biz videomuzu çekelim. Siz eğlenin diye. Videomuzu çekelim, rahat rahat atalım. Biz de Mr. Beast, Belki Kertenkele, Kaiser gibi ünlü YouTuber'lar gibi olalım.
Sempatikom.
Ünlü. Ha sempati bu. Bunu ben tanıyor. Aykut Elmas gibi video çekiyor. Bunu tanıyor mu? Osman.
Evet tane kardeşim. Hani böyle konuşuyor ya. Baba sizden nefret edeyim.
Osman Rashica mükemmel bir gol. Rashica çalımını attı, ondan sonra vurdu. Geçme, dur bekle geçme. Gerçekten orada çok güzel bir çalım vardı. 3-0 oldu. Mükemmel bir gol. İzleyin arkadaşlar. Aa, arkadaşlar mükemmel bir gol. Bakın şurada mükemmel bir çalım attı.
Arkadaşlar.
Şuradan mükemmel bir çalım attı arkadaşlar.
Hayır oğlum.
Evet Osman şu an biraz sinirlendi. Arkadaşlar mükemmel bir gol.
Şimdi ona laciverte boyadı bir türlü.
Arkadaşlar kontra geç. Bir tane hangi adamla atayım Osman? Bir tane söyle o adamla atayım.
Nenenle.
Sen boş ver. Videoyu durdurdum.
Yürü.
Hayır hayır. Bu arada Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal aldı.
Hayır hayır hayır.
Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal çalımını alıyor.
Peki.
Raşit Ghezzal.
Ma.
Yine oldu. Yine oldu. Yine oldu. Rebic. Rebic. Vuramadı. Nasıl atamadın orada?
Boy.
Orada nasıl atamadın Rebic? Rebic onu sen nasıl atamadın? Masuaku. Masuaku vurdu. Lan Rebic onu nasıl atamadı?
Ha.
Rebic onu nasıl atamadı?
Nasıl?
Rebic onu nasıl atamadı?
Fatih'e bir şans geldi, kötü kullandı.
Arkadaşlar Rebic onu nasıl atamadı ya? Neyse 3-0 ben öndeyim. Daha ne? Bu arada yine Raşit Ghezzal.
Bir şey yok hocam. Tamam.
Ya vurdun adamı nasıl?
<laughs> Geberseydik kız.
With 3 minutes added time.
Raşit Ghezzal. Kötü vurdu ya.
Oğlum bile penaltı olmuş. Kaydım ya. Penaltı olsa biraz sıkıntı.
Masuaku.
Fol.
Divak.
Fol.
Sarı kart. Fred'e. Oo. Ne oldu ya?
Fol. Ben kaydım.
Al-Musrati'ye kaymış. Lan ben bunu Masuaku sanıyorum. Masuaku mu? Al-Musrati mi? Al-Musrati'ye kaymışsın.
Adam havada ve omuzuma çarptı.
Arkadaşlar bir de burada gol atsam.
Hayır, kaleye doldurun. Kaleye koş. Fırlat. Serbest vuruş mu verdi?
Arkadaşlar vursam ne güzel bir video olur. Gol atsam çok güzel video olur ama.
Ne var mı? O tamam hani.
Ve maç bitti. 3-0 Beşiktaş kazandı. Szymański üzgün, Osayi Samuel üzgün. 3-0 kazandı.
Penaltı yok mu?
Mükemmel bir maçtı.
Penaltı?
Yok ki kazandı kazandı, sen de anlamadın.
Ha, doğru.
They
Arkadaşlar kamerayı sık. Kamerayı aç.
Bak.
Aç aç.
Ben onlara
Arkadaşlar görüşmek üzere. Daha dediğim gibi yeni video atmamızı istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.